Şehitlerimize Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bu güzel vatanı bize bırakmışlar. Onlardan Allah razı olsun. Bizim de gençlerimizin örnek alması lazım onlara. Şükürler olsun ya Rab, Rabbimize ki bize güzel bir vatanı bırakmış. Şehitlerimize teşekkür ediyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin.
Kadın olsun. Siz birbirinizden meydana gelmişsinizdir. Sizden bir şey yapanın emeğini kesinlikle boşa çıkarmam. فَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا وَاُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ. Allah için hicret eden, yurtlarından çıkarılanların emeği boşa gitmez. Ve اُذُوا ف۪ي سَب۪يلِي. Allah yolunda.
Allah ecdadımızdan razı olsun. Onlar olmasaydı belki bugünlere bu, bu şekilde bu rahatlıkta ulaşamazdık.
Çanakkale geçilmez. Bundan sonra da geçilmeyecek inşallah.
Küfrün ümmetun vahid. Küfür tek millettir. Fransızı, Garplısı hepsi bir araya geldiler ve bu toprakları işgal etmek, istila etmek adına her türlü vahşeti işlediler. Her şeyi mübah görerek bu toplumdaki yaşayan bütün halka zulmettiler. Yalnızca inançlarından ve yalnızca topraklarından dolayı. Bir nesil yeniden dirildi. Elhamdülillah gümbür gümbür geliyor diyorlar. Hani Üstad Necip Fazıl'ın bir ifadesi var. Destan şiirinde bekleyin görecektir, duranlar yürüyeni, sabredin gelecektir, solmaz pörsümez yeni. Karayel bir kıvılcım, simsiyah oldu ocak, gün doğmakta anneler ne zaman doğuracak diyor. Allah'ın izni ve inayetiyle o anaların doğurduğu çocuklar bugün ecdadının bıraktığı bayrağı yeniden göğüslediler. Allah Azze ve Celle ebeden hepimizi bu yolda daim etsin. Teşekkür ederim.
Çanakkale adeta bu milletin bir tapusudur. Çanakkale olmuşsa bu millet vardır, varlığını devam ettirmektedir.
Bu faaliyetinizden dolayı sizi kutluyorum. Çanakkale yaşanan bir olay, tarihin gerçeği. Rabbim o günleri bir daha yaşatmasın. Yeni bir İstiklal Marşı yazdırmasın. O günlere dönmeyelim. Bugünler özellikle Çanakkale'yi anlamak için e, önemli bir fırsat. Çanakkale'yi anladığımızda bugünlerdeki sıkıntıları da aşmış olacağız. Teşekkür ederim.
Çanakkale ruhunu yaşatan sizlerden Allah razı olsun.
Bugünlerin değerini bilmek lazım.
Savaş meydanına koşmak veriyor. Koşuyor, savaşıyor, savaşıyor ve muradına eriyor. Allah yolunda dini imanı için şehit oluyor.
Öncelikle böyle bir etkinliği hesap ettiğiniz için, düşündüğünüz için arka planda olan herkese teşekkür ediyorum. Çanakkale Savaşı'nın bitmediğini düşünüyorum. Cephe kapanmamıştır. Yer değiştirmiştir, şekil değiştirmiştir. O gün e, Çanakkale cephesine sokmadığımız insanlar çeşitli vesilelerle, kültürleriyle, yaşam tarzlarıyla maalesef bugün evimize kadar girmişlerdir. Şuurlu olmamız lazım geldiğini düşünüyorum.
Allah'ım bir daha böyle bir acılar göstermesin Türkiye Cumhuriyetimize inşallah. Allah'ım devletimizi hep e, mutlu eylesin, güzel eylesin.
İnşallah Çanakkale gibi beraber olacaksak e, şimdiki olaylar görmeyeceğiz inşallah Allah izniyle.
Cami Akademi'nin bu organizasyonundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma yapmışsınız. İnşallah on sekiz Mart ruhunu her zaman içimizde taşırız. Ee, genç arkadaşlarımıza başarılar dilerim.
Sonsuz hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Ecdadımızın ruhu şad olsun inşallah.
Rabbim bizi vatanımızdan mahrum etmesin. Bakın merhum Akif, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı, cananı bütün varlığı alsın da fida, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Gazze topraklarından, Kürt topraklarından, Arap topraklarından, dünyanın dört bir tarafındaki bütün Müslümanların bir araya, tek bir vücut olarak bir araya gelmiş olmalarına bağlı. Onun için Allah'ın ipine sarılın, ayrılmayın. İşte o ayrılığa düştüğümüz zaman arkamızdaki Allah'ın rüzgarı eksilecektir, gidecektir meselesinin bir örneğini biz Çanakkale'de gördük.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale ile ilgili söylemek istediğim sadece bir cümle var. Ne zaman ki farklı düşüncelerde olmanın düşman olmadığını anladık, o zaman millet olduk.
Bu ruh e, Müslümanların birlik ve beraberlik içerisinde olduğu zaman kardeşliğini, birliğini, beraberliğini, dini değerlerini, İslami anlayışını ve ahlakını e, sahaya yansıttığında neleri başaracağını bir göstergesi olarak değerlendirmek lazım. Hem Müslümanların coğrafyasında hem bizim ülkemizde yaşanmakta olan bazı hadiseler e, göstermektedir ki Müslümanlar her zamankinden daha fazla e, birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyaç duymaktadırlar. Bunu ancak e, İslam dininin temel kaynağı olan Kur'an, bu temel kaynağın nasıl yaşanması gerektiğini bizlere öğreten sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatına, onun sünnetine tabi olmak suretiyle ancak yerine getirebilirler. İnşallah bu tür duyarlılığımızı artıracak, bizi birbirimize kenetleyecek, kardeşliğimizi pekiştirecek e, organizasyonlar daha da yaygınlık kazanacaktır. Cami Akademi topluluğunu e, bu yönüyle de hasreten takdir ve tebrik ediyorum. Bu projenin mimarı olan çok kıymetli Mehmet Atalay hocamıza da buradan uzak diyarlara selamlarımızı göndermek suretiyle e, onu da hayırla anıyoruz, burada yad ediyoruz.
Allahü Teala onlara rahmet etsin. Asım'ın neslini günümüzde de yaşamayı bizlere nasip etsin.
Anadolu ve İslam toprakları ilelebet bizim olacağının bir mührüdür.
Gençlerimizin, tarihimizin bu çok anlamlı gününü yeniden canlandırmaları, gündeme getirmeleri, bunun için gayret göstermeleri bizi hakikaten mutlu ediyor. Hakikaten tarihimizin bu çok anlamlı gününü yeniden yaşatmak, bu ruhu yeniden gündeme getirmek çok hoş bir şey. Gençliğimizin bunun farkında olması beni de açıkçası çok mutlu ediyor. Tebrik ediyorum. E, emeği geçen herkesi de kutluyorum. Ellerinize sağlık.
Şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Ee, inşallah bizim de onlar gibi iman gücümüz olur. Ee, gelecek kuşaklarda da inşallah onlar gibi imanla iyi bir nesil olur.
on sekiz Mart'ta e, güzel bir iman dolu e, başarı elde edilmiştir. Rabbim inşallah bu iman dolu başarıyı hepimize nasip eder. Bu imanı bütün ümmeti Müslüman alemine nasip eder. Oradaki ruhu, o siperlerdeki ruhu Rabbim hepimize nasip ve müyesser eylesin. İnşallah Çanakkale ruhu bizden hiç eksilmesin.
Ölüme korkmadan giden ecdadımıza layık bir nesil olmak ümidiyle İnşallah herkes bu bilince kavuşacak.
İman gücünün askeri gücü yendiği bir savaştır. Mermilerin birbirine çarptığı çetin bir savaştır. Ecdadımız imanıyla yedi düvele karşı savaşmış ve muzaffer olmuştur. Allah'ın yardımıyla.
Rabbim nasıl ki bu toprakların Müslümanlaşmasına e, nasip ettiyse, Çanakkale'de de bu toprakların geçilmesine, bu topraklara girmesine müsaade etmedi. İnşallah bundan sonra da Müslümanlar tüm toprakların İslam beldesi şuurunda hareket edip e, hiçbir Müslüman toprağını ayakları altında ezilmesine izin vermez.
Eylesin.
Bizlere hayırlı ilimler tahsil edebilmeyi nasip eyle. Zekamıza hasiller ihsan eyle. Ya Rabbi.